Merhaba dostlarım, Berke Ağıllı kanalına yani kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki Siren Head dünyamıza tekrar geliyoruz dostlarım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız, daha çok bu şekilde Minecraft videosu istiyorsanız mutlaka like atmayı unutmayın. Çünkü serinin bitmemesi için, daha doğrusu benim daha fazla Minecraft videosu atmamı istiyorsanız üç bin like'ı geçmemiz gerekiyor. O yüzden videomuza geçmeden önce bir like atarsanız gerçekten çok sevinirim dostlarım. Minecraft'ımızı açarken siz de hala Instagram hesabımı takip etmediyseniz, takip etmeyenlerden biriyseniz eğer şurada benim Instagram hesabım çıkmıştır. Bugün beni Instagram'dan takip eden ve attığım fotoğrafları beğenen beş kişi ben de takip edeceğim. Hadi sizi daha fazla tutmadan direkt Minecraft'ımıza girelim dostlarım. Evet arkadaşlar, ben dünyamıza giriş yaparken siz de hala destek olmak için dediğim gibi Minecraft videolarının devamı için like atmaysanız like atın dostlarım. Ben dostlar dünyamıza girdim. Şimdi selamünaleyküm, hiçbir eşyam kalmamış ve en son bu ruhlar aleminde Siren Head'in ruhunu burada saklar. He, burada sandık var. Aa, taş. Tam bu taşları alayım bir saniye. Bu taşlarla buradan kurtulabilirim sanırım arkadaşlar. Şurada bir delik olması lazım. Evet. Bir önceki videomuzda beni burada hapsetmişti arkadaşlar Siren Head. Ben normalde buradan girmiştim içeri. Bakın burayı obsidyenlerle kapatmıştı. Şurada bir delik vardı. O deliği de böyle ben çıkmayayım diye böyle hani bakın şuradan çıkış yok mesela arkadaşlar. Başka çıkış yok. Bloğa ihtiyacım vardı. Ve yanımda hiç eşya olmadığı için e, blok da olmadığı için çıkamıyordum. Ama şu an bana birinin nasıl olduysa bir blok vermiş. Neyse, sanırım buradan çıkabiliriz artık. E, selamünaleyküm. Ha, bir önceki videoda tam şu karşımda Siren Head'i görmüştük arkadaşlar. Şunları bir söndür bakayım. Tam şu karşıda Siren Head'i görmüştük arkadaşlar. Şu e, boşluktaydı. Sanırım oraya doğru gitmem gerekiyor. Şöyle aşağı yavaşça inersem bence aşağıdan aşağı. Onun aşağıda siyah bir şey var. Aha. Aşağıda siyah bir şey var arkadaşlar. Umarım ölmem bu arada, yemeğe ihtiyacım var. Vallahi yemeğe ihtiyacım var. Bu. Aa, merhaba domuz adamlar. Ee, bana saldırmazsınız değil mi? Ee, bak çok kötü bakıyorsunuz ha. Ee, saldırmayın abi bana. Selam. Ee, abi inin aşağı. Dur, aşağı inmem lazım. Aşağıda bir şeyler var. Benim aşağı inmem lazım sanırım. Tamam. Ee, bana bulaşmayın abi. Ben size bulaşmıyorum. Zaten canım çok az. Ee, umarım aşağıda bir şeyler vardır. Bir sandık gördüm aşağıda arkadaşlar ama e, bakalım o sandık gerçekten e, bir işime yarayacak mı onu göreceğiz. Şuradan insem şöyle hop. Abi vallahi çok tehlikeli buralar ya. Aha, sandık aşağıda, bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Ee, şöyle insem şuradan şöyle derken hop aşağı geldik. Şimdi sandıkta ne var? Aha, kılıç. Ne? Aa, zırh güzel. Tamam, şu zırhları bir giyelim arkadaşlar. Oh, tertemiz. Tamam, zırhlarımızı giydik. Sonra e, şu altın elmaları bir alalım. E, çarpık mantarlı olta. Bu ne işe yarayacak lan? Aa, ben size binebiliyor muyum? Aa, bindim. Bu aa, domuz gibi. <laughs> Çok güzel lan. Aa, bu ne oğlum böyle? Ben neye biniyorum şu an arkadaşlar? Ben şu an neye biniyorum? Bunun adını yorumlara yazın. Bir saniye dur bakayım. Abi sen nesin böyle? Ben neye biniyorum şu an? Dur. Ben neye biniyorum lan şu an böyle? Oha, çok iyi. Çok güzel lan. Aa, bir yukarıda durunca hasar mı yiyor peki? Yok, mor oluyor. Lava inince kızarıyor. Anam yanıyor. Ana.
Tövbe estağfurullah. Burası ne lan böyle? Arkadaşlar e, buraya girmek... Aa! Aha! Orada domuz adamlar da bunlara binmiş. Merhaba domuz adamlar. Oha oğlum bunlar ne? Bunlar yeni mi geldi arkadaşlar? Bunun ne olduğunu adını yorumlara yazın. Şimdi merhabalar merhabalar. Siz de kimsiniz? Ee, çok içinize girdim bir saniye. Şöyle biraz uzaklaşayım. Heh. Merhabalar. Selamünaleyküm. Siz de mi bunlara bindiniz? Ne onlar? Azıcık yakınlaşsam vurabilir miyim ki? Vurdum. Şimdi ben onu öldürürsem eğer zombi pigman yere mi düşecek? Tabi yere düşecek ama yani. Dur bakayım ne olacak. Öldü. Zombi pigman battı. <laughs> Oo, harbi battı lan. Adam lava girdi çıkmıyor. Pigman! Keşke seni kurtarabilsem. Zaten ben düşürdüm aşağı. Neyin kurtarmasındaysam. Neyse. Şimdi sanırım şuraya girmem gerekiyor arkadaşlar. Burada bir yer var. Ve sanırım hoş bir yer değil. Ama şimdi girince anlayacağız. Ee, bakalım girelim. Şimdi mor mu olacaksın sen? Aha mor oldu. Ana bu ne lan? Yavaş yavaş gidiyor. O bacaklara bak. Enteresan. Bu ne lan böyle? Bu ne? Burada bir şalter var. Aa ateş topu atıyor. Dur kapat bunu. Gelin lan. Lan sizi ben bir öldüreyim dur. Bunlar bana hasar verebilir ha. Tamam. Şöyle gidelim devam edelim. Öl lan. Öl lan sen de. Tamam. Devam. O bu lavda çok hızlı gidiyor ha. Bu taşta yavaş gidiyor bakın. Bu kaya, e, normal karada yavaş gidiyor ama lavda hızlı gidiyor arkadaşlar baya bak. Oba aşağı. Ben bir dakika, ben umarım e, şu an doğru yoldayım ha. Garip garip yerlere gidiyorum arkadaşlar. Şimdi e, bunlar ne? Burada da, bunlar da ateş topu atmıyor değil mi? Yo bu ne? Ne attı abi? Ateş direnci, gece görüşü emiş. İyi sen de gönder bir şeyler. Güzel. E, tamam. Sanırım e, buraya kadar. Ya da ne bileyim burada kal sen. Aha orada bir şeyler var. Merhaba. Aa sandıklar. Aha ok yay. Şu oklardan yaylardan biraz alayım ya. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Bunlar ne? Ruh kardeşliği. Merhaba Berke Ağıllı. Merhaba dostum. Evet yine biz ruh kardeşliği seni korumaya devam ediyoruz. Teşekkürler. Henüz Siren Head'in nasıl kaçtığını ve nereye gittiğini bilmiyoruz. Evet Siren Head'i kaçırdılar arkadaşlar. O kadar şey yapmışlar, yakalamışlar sonra... Tövbe estağfurullah. Ee, nereye gittiğini bilmiyoruz. Ancak seni öldürmeye çalışacağından eminiz. Evet Siren Head beni öldürmeye çalışacak. Bu yüzden sana bir sığınak veriyoruz. Burası senin istediğin gibi eşyaları kullanabilirsin. Ee, bu eşyaların hepsi sürekli dünyadan gelmeye devam edecek. Hiçbir sıkıntı çekmeyeceksin. Teşekkür ederim. Ancak buraya girerken gözükmemeye çalış. Ee, umarım kimse görmemiştir. <laughs> Bilmiyorum, umarım kimse görmemiştir. Eğer kapana kısılırsan son çare olarak gizli geçidi kullan. Gizli geçit burası mı? Evet, sanırım gizli geçit burası arkadaşlar. Şimdi e, seni kimse görmesin buraya girerken demiş ama umarım beni...
Garip garip şeyler ya. Tövbe estağfurullah. Umarım beni burada kimse görmemiştir. Neyse bu sandıkta... Oh! Sandığa bak. Biftekler, karpuzlar, elmalar, pişmiş koyun etleri. Var ya ben burada yaşarım ya. Beni <laughs> valla ruhlar alemi. Ben burada yaşarım abi. Beni göndermeyin. Gel sen de, evcil hayvanım da var artık. Sen de gel şöyle. He, sen de şöyle bir yer yaparız. Benim artık bir evcil hayvanım da var arkadaşlar. Burada yaşarım ben ya. Ama şimdi şurayı da merak etmiyor değilim arkadaşlar. Acaba burası nereye gidiyor? Arkadaşlar sanırım burada yapacağım bir şey kalmamış. Ben biraz daha etrafta gezinmek istiyorum. Bakalım buraları bir keşfedelim arkadaşlar. Buralarda neler var, neler yok, ne oluyor, ne bitiyor. Bir keşfedelim şuraları. Şu bir de şu bağırma sesi nereden geliyor? Şunu bir öğrenelim ya. Neyse şunu bir binelim arkadaşlar. Koş oğlum. Tövbe tövbe. Koş oğlum. Aa! Aa, tamam, ateş direnci var. <laughs> Çok korktum. Bir an ateşte yanarken çok korktum arkadaşlar. Ama ateş direncim var, tamam. Ruhlar onu da düşünmüş arkadaşlar. Ruhlar onu da düşünmüş. Ruhlar adam. Ruhlar her şeyi düşünüyorlar. Tamam, şuradan hızlı hızlı gidelim. Hop, koş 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 koş. Selamünaleyküm. Oha. Wither'lara bak. Aa, Wither'lar. Tamam. Ben size biraz şey atabilirim sanırım. Şunu. Lan! Aa! E, merhaba gaz. Senin ne işin var oğlum burada? Hop. Öldürdüm, tamam. Ee, sen bir saniye, sen burada kal. Ee, siz de ölün bir. Ee, sizle de uğraşmak istemiyorum. Ee, uğraşmak istemiyorum dedikçe bunlar daha küçük parçalara bölünüyor. Abi ne olur ölün ya. Hadi. Tamam. Şimdi şurada Wither'lar var arkadaşlar. Şu Wither'lara Allah belanı versin. Bu ne? Git buradan. Git. Hoş. Yaklaşma. Bana yaklaşmayın. Tamam. Şimdi e, şu, bu part şeyler bunlar mı? Aç abi. Oo, at abi şunu. Aa, bunlar yanmıyor ki. Ben bunlara niye savaşıyorum ki? Gelin lan. Gelin lan V S. Hop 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 hop. Bir dakika. Biraz hızlı geldiniz. Hızlı geldiniz. Bir saniye. Biraz hızlı. Aa! Yo yo yo. Biraz çok hızlı geldiniz ha. Çok hızlı geldiniz. Çok hızlı geldiniz. Abi yardım et binek. Binek bana yardım et binek. Aa! Ne? Tamam. Ee, ölün abi. Ölün abi, ne olur ölün. Tamam, sen de sen de öl artık. Sen tek başına kaldın. Ee, magma küpleri de ölsün şöyle. Hop. Tamam, güzel. Başka bir şey var mı lan etrafta? Allah belanı versin. Bu ne oğlum, bunlar ço çoğalıyor böyle. Ana! Ölün lan. Ölün lan. Öl sen de. Öl. Kimse kalmasın burada. Aa! Ateş topu. Kim atıyor lan onları? Bir dakika, onlar benim ateş toplarım. Kimse ateş topu atamaz bana. Allah belanı versin. Ha, ha, ha. Ne oluyor? Oh, oh.